Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şöyle atacağım sana pası. Yorumunu çok merak ediyorum. Galatasaray'ı da çok yakından bilen bir gazeteci olarak. Bir, bence o 10 numarayı giyerek hayatının hatasını yaptı Sneijder'dan sonra. Zaten bir hep büyük geldi o forma. 1A diyeyim ona. İki, 10 numara pozisyonda bir oyuncu olmadığı için de yaptıkları hep eleştirildi. Sen ne diyorsun? Kalmalı mı, gitmeli mi? Olduğundan ya da yaptıklarından fazla mı eleştiriliyor yoksa normal mi?
Davranış anlamındaki eleştirileri hak ediyor.
Hı hı.
Önce onu söyleyeyim. İkincisi 10 numara konusu giyerek yanlış yaptı. Şöyle ayrılıyorum orada. Giydirilerek yanlış yaptılar bence.
Heh, doğru. Yok yok, katılıyorum, çok haklısın.
Yani yönetimsel anlamda Sneijder'i gönderip Belhanda'yı alıyoruz 10 numara olarak dediğiniz zaman, yani o zaman siz kimse kusura bakmasın ya teknik anlamda bazı şeyleri yanlış biliyorsunuz transfer yaparken. Çünkü hiç muadili değil. Ne pozisyon olarak muadili ne de klas ve kalite olarak muadili. Hiçbir şekilde aynı oyuncu değil. Nice'teki oyununa bakın. Nice'te ne oynamış? Aynı zamanda Nice'te davranışını da araştır. Neler yapmış saha içinde, saha dışında. Nasıl yaşamış? Ne gibi futbol ortaya koymuş? Yanında etrafında hangi oyuncular varmış ve hangi sistemde başarılı olmuş? Bunları da araştırılmadığını düşünüyorum. Ya da araştırıldıysa da biz bundan böyle de faydalanırız düşüncesi hakimse de onun da yanlış olduğu görüşündeyim. İşte en büyük mevzu da senin bahsettiğin 10 numara kısmı. Sırtına o 10 numarayı verdiğiniz zaman ve Sneijder'den sonra getirip bizim 10 numaramız Belhanda dediğiniz zaman, yani burada çok başka bir hikaye giriyor devreye. O zaman beklentiler çok başka noktalara gidiyor. Aslında bence bir 10 numara değil.
Çok net değil canım.
Galatasaray'ımızda Belhanda'nın ayrılışına %99 gözüyle bakılırken dün yönetim Belhanda ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşme sonrasında Belhanda isteğini söyledi. Ya benim sözleşmemi bir yıl daha uzatın ya da bonservisini verin ben gideyim açıklamasını yapmış. Tabi haliyle Galatasaray'da böyle bir şeye izin veremez. Belhanda'ya bonservisini vermek demek Belhanda'yı bedavaya bırakmak demek. Yani hiçbir gelirimiz olmayacak Belhanda'dan. Diğer türlü yönetim Belhanda'nın sözleşmesini uzatsa taraftarla sürekli takıştığı için yönetim bu sefer kötü duruma gelecek. Yani kısaca yönetimde iki arada bir derede kaldı. Benim fikrimce son görüşmelere göre Galatasaray Belhanda'nın sözleşmesini uzatabilir. Çünkü Belhanda'yı bedavaya göndereceksen artı bir bonservis gelirin olmak zorunda. Oraya bir takviye yapmak için Galatasaray'ın eli şu anda çok bol olmadığı için Belhanda'yı gönderip oraya ek bir takviye yapabileceğini ben düşünmüyorum. Sırf ekonomik yönden. Yani önümüzdeki günlerde Galatasaray Belhanda'nın sözleşmesini uzattığı haberleri görürsek hiç de bana sürpriz gelmez. Galatasaray'da erken seçim olacak mı? Mustafa Cengiz açıkladı.
Galatasaray'da birçok yöneticinin 2021'de yapılması planlanan başkanlık seçiminin erken alınması yönündeki genel kurula görüş bildirdiği öne sürülmüştü. Başkan Mustafa Cengiz erken seçimin söz konusu olmadığını söyledi. Skorer'in haberine göre Galatasaray'da ikinci başkan Abdurrahim Albayrak ve başkan yardımcısı Yusuf Günay'ın başını çektiği grup kongreye gidilmesi talebinde bulundu. Ancak Mustafa Cengiz buna karşı çıkarak seçim takviminde değişiklik yapmak istemediğini dile getirdi. Üst üste ameliyat geçiren, buna rağmen Galatasaray'daki görevlerinden bir an olsun el çekmeyen Başkan Mustafa Cengiz seçime gitme konusunda kendisine baskı yapan yöneticilere net bir cevap verdi. Sağlığım yerinde. Galatasaray'da uzun yıllardır normal takvimde seçim yapılmıyor. Bu istikrarsızlığa son vermek iddiasında bulunduk. Bunu yapacağız diye konuştu. Sarı Kırmızıların kurullarıyla yapılan toplantıda da göreve devam sinyalleri veren Başkan Mustafa Cengiz'e diğer yöneticiler de destek verdi. Ancak Albayrak ve Günay gibi güçlü isimlerin yoğun baskısı karşısında Cengiz'in nasıl bir direniş göstereceği merak konusu. Başkana yakın isimler başkanın sağlık verileri iyi gidiyor, neden seçime girsin, gemiyi en son kaptan terk eder sözlerini kullanmış. Emre Akbaba'yı hırs bastı. Son dönemde oynadığı etkisiz futbolla tepki çeken Emre Akbaba eleştirilere hak verdi. 27 yaşındaki futbolcu şu anda iyi olmadığımın ben de farkındayım. Sahada istediklerimi yapamıyorum. Ancak taraftarın ve camianın isteklerine cevap vereceğim dedi. Emre kötü bir sezon geçirdiklerini, gelecek yıl tüm takımın çok daha büyük bir hırsla mücadele edeceğini kaydetti. Emre bu sezon 15 maçta sadece 3 gol kaydetti. Emre sahte 9 mevkisinde iyi bir performans ortaya koyabilecek potansiyele sahip ama orta sahada ve 10 numara pozisyonda Galatasaray yetersiz kalıyor. Çünkü takım savunması bakımından çok yetersiz bir isim. Geri gelmiyor. Vücudu da çok zayıf olduğu için yeterli kalmıyor. Umarım önümüzdeki sezon Emre Akbaba kendisini düzeltir. Beto'dan transfer sözleri Galatasaray ve Beşiktaş. Göztepe ile olan sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Beto, Süper Lig devlerinin radarına girdi. Galatasaray ve Beşiktaş'ın gündeminde yer alan başarılı file bekçisinden transfer açıklaması geldi. Yaz transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala bütün kulüpler kadro yapılanma çalışmalarına hız verdi. Fernando Muslera'nın ağır sakatlığı sonrası kaleci arayışlarında olan Galatasaray, Göztepe'nin yıldız file bekçisi Beto'nun durumunu yakından takip ediyor. Pandemi arası sonrasındaki performanslarını değerlendiren Beto, Galatasaray'a karşı oynayabilecek durumdayım. Bu kararı teknik direktörümüz verecek. Pandemiden sonra ne olur bilmiyoruz. Bu durumun etkilerini yaşıyoruz. İyi olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Takım çok iyi çalışıyor ve ben de çok iyi çalışıyorum sözlerini kullandı. Beto Sevilla'dayken benim de çok sevdiğim bir kaleciydi ama Göztepe'de o kadar çok iyi işler yapmıyor. Onun da bu sene son senesi, yani önümüzdeki sezonda Galatasaray'a gelirse bedavaya gelmiş olacak. Muslera'nın Kasım'da bile dönebileceği konuşulurken yabancı bir kaleci transferi hiç de yerinde olmayacaktır. Ben yabancı kaleci transferini pek istemiyorum. Zaten önümüzde yabancı sınırı gelecekken yabancı kaleci transferi çok anlamsız. Galatasaray'da Ryan Babel belirsizliği, Fatih Terim'den şans bekliyor. Devre arasında Ajax'a kiralanan ancak Hollanda'daki sözleşmesi erken feshedilen Ryan Babel Galatasaray'dan bir şans daha bekliyor. Yeni sezonu sarı kırmızılı takımda geçirmek isteyen tecrübeli futbolcu Terim'in planları arasında yer almıyor.
Ryan Babel sezonun ilk yarısında Galatasaray forması ile 15 Süper Lig maçına çıktı. Hollandalı kanat oyuncusu bu maçlarda 5 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. Ryan Babel eğer değişmediyse takımın resmen el freni. Böyle futbolcuları hiçbir taraftar sevmiyor maalesef. Galatasaray'ımızdan da bir çuval dolusu para kazanıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde Ryan Babel'in kaderi ne olacak? Maicon'un menajerinden flash hamle, Galatasaray'a faks çekti. Galatasaray'ın 2019 yılında 1,5 yıllığına Arabistan Ligi ekiplerinden Al Nassr'a kiralık olarak gönderdiği Maicon'un sözleşmesi sona erdi. Brezilyalı futbolcunun sarı kırmızı takıma döneceği kaydedilirken menajerinden flash bir hamle geldi. Ajans Spor'un derlediği haberde Al Nassr kulübü sözleşmesi sona eren Maicon'un sözleşmesini uzatmak için sarı kırmızı takımla görüşmelere başlamıştı. Al Nassr, Maicon'un sözleşmesini 5 Ekim'e kadar uzatmak istedi. Ancak ücrette anlaşamayınca Brezilyalı oyuncu Galatasaray'a geri dönmek zorunda kaldı. Maicon'un menajeri Galatasaray'a faks çekerek oyuncunun Temmuz ayı maaşını, Türkiye'ye dönüşü için bir bilet ve takımla antrenmana katılması için bir tarih ayarlanmasını istedi. Sağ olsun menajere bak, Galatasaray'dan başka bir isteğiniz var mı? Maicon'un maaşını Al Nassr karşılıyor. Sözleşme bu haldeyken Galatasaray Temmuz ayının maaşını niye versin? Ama ben bu transferin sonuçlanacağını düşünüyorum. Al Nassr ne yapıp edip Maicon'u alır bence. Galatasaray'dan stopere Mustafi girişimi başladı. Şu sıralar sık sık Arsenal'den ayrılacağı iddia edilen ve Galatasaray'ın gündemine gelen Mustafi'nin oynadığı futbol İngilizleri resmen çıldırttı. Bu sezon Premier Lig'de 15 karşılaşmada görev alan ve hemen hemen her maçta skandal performansıyla göze çarpan Arnavut asıllı stoperin yaptığı kişisel hatadan dolayı taraftarı kahretti. Arteta'ya çağrıda bulunan İngilizler Mustafi ile bir an önce bağların koparılmasını isterken oyuncunun 2021'e kadar kalması halinde kulübe vereceği zararın 60 milyon euroları bulması ayrıca ele alındı. 2016'da Valencia'dan tam 41 milyon euroya transfer edilen ve yıllık 3,8 milyon euro civarında maaş alan Mustafi'nin Arsenal'den kazandığı astronomik ücret Galatasaray'ın gözünü korkuturken tecrübeli stoperin kulübüyle olan şu anki maliyetinin 55 milyon euroları geçmesi Arsenal'leri dehşete düşürdü. 1,5 sezon daha oynaması halinde 5,5 milyon euro daha alacağı görülen Mustafi'nin takımda kalıp kalmayacağı merak konusu olurken Galatasaray'ın oyuncu hakkında bir kez daha düşüneceği bildirildi. Mustafi hem stoperde hem sağ bek mevkinde görev alabiliyor ama çok da hızlı ve ayağını iyi kullanan bir isim değil. Yani şu anki Marcao ve Luyindama tandemi bence Mustafi'den iyidir. Valencia kariyeri harikaydı Mustafi'nin fakat bir türlü Arsenal'de uyum içerisinde giremedi. Marcao veya Luyindama'nın satılacağını düşünürsek stopere kesinlikle birisini almak zorundayız. Ama o Mustafi mi olur, Fatih Terim hala kararsız. Galatasaray'dan Enes Ünal harekatı. Koronavirüs sonrası Galatasaray başına bir türlü doğurtamazken kulüpler gelecek sezon planlamalarına erken başlarken Galatasaray'da flash bir gelişme yaşanıyor.
Yeni sezonda daha çok yerli isimlere yer vermesi beklenen Sarı Kırmızılı ekip Enes Ünal'ı gündemine aldı. İspanyol basınında yer alan habere göre Sarı Kırmızıların teknik direktör Fatih Terim şu anda da La Liga ekibi Real Valladolid'de forma giyen milli golcü Enes Ünal'a resmen talip oldu. Mundo Deportivo'nun haberine göre Enes Ünal'ın geleceği İspanya'da devam edecek gibi görünmüyor. Galatasaray, Villarreal'den kiralanan ve Valladolid'de kötü şöhrete sahip olan Türk golcüyü kadrosuna dahil etmek için yakından ilgileniyor. Aslında Valladolid Enes Ünal'a güvenmek istiyor ve onunla yola devam etmeye çalışıyordu. Ancak İstanbul ekibinin teması bu niyeti yok etti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim Enes Ünal'ı istiyor. Golcü futbolcu alt yaş kategorilerine bakıldığında milli takım performansı dahil olmak üzere mükemmel olarak tabir edilen bir oyuncu. Şimdi onu Galatasaray istiyor ve transfer hakkında müzakere etmek için Villarreal ile temaslar kurulmaya başlandı. Görünen tek şey şu ki Enes Ünal'ın Villarreal seviyesinde olmadığı, bunun yanı sıra kulübü ekstra bir gelir getireceği düşünülüyor. Villarreal 2017'de Manchester City'den geleceğe yönelik bir transfer olarak tam 14 milyon euroya oyuncuyu kadrosuna katmıştı. Ancak Levante ve Valladolid'e kiralanmasına rağmen milli futbolcu bir türlü bekleneni veremedi. Galatasaray'da Falcao'nun geleceği belli değilken ve önümüzdeki yıllarda yabancı sınırlaması gelecekken Türk hamlesi gelirse hiç de sürpriz olmaz. Diğer bittiği konuşulan transferimiz de Arda Turan transferi. Gerçi Arda Turan'la birlikte Semih Kaya ve Emre Çolak da Galatasaray'ımıza geri dönecek gibi duruyor. Yani eski topçularımızı geri almaya başladık. Bu da neden kaynaklı oluyor? Yabancı sınırlamasından dolayı eski futbolcularımızı geri alıp böylelikle Türk futboluna daha katkı sağlanacağını düşünecek bir kural ne kadar doğru olabilir? Buna siz karar verin. Aslında Arda Turan bonservisi yok, hem de sadece maç başı ücret alacak. Hem Arda'ya bedava oyna desen dahi gelip bedavaya oynayacak bir adam. Galatasaray taraftarına borçlu olduğunu düşünüyor. Bence bu borcunu bu sene ödeyebilir. Böylelikle iki transferimiz de %99 bitti. Omar El Abduali ve Arda Turan Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Galatasaray'da bir devir sona eriyor. Sezon sonunda ayrılacak. 2011-2012 sezonundan bu yana sarı kırmızılı forma giyen ve bu süreçte 14 kupa kaldıran takım kaptanı Selçuk İnan ile yollar kesin olarak ayrılıyor. Hürriyet'in haberine göre sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 35 yaşındaki futbolcuya yeni kontrat teklif edilmeyecek. Geçen yıl ücretinden büyük indirime giderek yıllık 4 milyon TL'ye bir sezonluk sözleşme imzalayan Selçuk'un bir sezon daha Galatasaray'da kalma arzusuna olumlu yanıt verilmeyecek ve hizmetlerinden ötürü kendisine teşekkür edilecek. Bu sezon forma giydiği 13 resmi maçta asist ya da golü bulunmayan Selçuk İnan futbol hayatına devam etme kararı alırsa yoluna başka bir kulüpte devam edecek. Süper Lig'e çıkmayı garantileyen Hatayspor'un başkanı Nihat Tazi Arslan hemşerileri olan Selçuk İnan'la transfer görüşmesi yaparak tekliflerini ilettiklerini ve kendisinden cevap beklediklerini açıklamıştı. Selçuk İnan prime döneminde adeta Türkiye Ligi'nin Xavi'si olmuştu. Ama artık yaşlandı. Eski performansını haliyle bekleyemeyiz. O da aslında önümüzdeki günlerde Fatih Terim'in teknik kadrosuna katılacağı konuşuluyordu. Bakalım belki sözleşmesi bittikten sonra Fatih Terim'e yardımcı olabilir.
Galatasaray'ın transfer gözdesi Serkan Kırıntılı şehri terk etti. Çaykur Rizespor karşılaşmasında sakatlanan Fernando Muslera'nın yerine kaleci arayışlarını sürdüren Galatasaray'da İttifak Holding Konyaspor'un tecrübeli file bekçisi Serkan Kırıntılı'nın ismi gündeme gelmişti. Ajans Spor'un haberine göre tecrübeli file bekçi Medipol Başakşehir ile oynanan mücadelenin ardından kulüp idaresinden izin kağıdı alarak Konya'dan ayrıldı. Sezon başlangıcından itibaren takımın bir numaralı kalecisi konumunda bulunan Serkan Kırıntılı, Süper Lig'in 28. haftasında Sivasspor ile oynanan mücadelenin soyunma odası koridorlarında yüksek sesle transferleri eleştirmesi nedeniyle yedek kulübesine çekilmişti. Ben şahsen Serkan Kırıntılı'nın Galatasaray'a gelmesini pek tercih etmem. O gelecekse eğer Okan Kocuk niye var? Okan Kocuk dursun daha iyi. Zaten Muslera Kasım ayında bile dönebileceği konuşuluyor. Bence hiç gerek yok. Belhanda'dan Galatasaray yönetimini şaşırtan istek. Gelecek sezonun kadrosunu kurmak için teknik direktör Fatih Terim'in istekleri doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da geleceğe merak konusu olan Younes Belhanda ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Fransız gazeteci Manu Lonjon'un haberine göre tecrübeli çalıştırıcının kadroda düşünmediği ve satış listesine konulan Belhanda sarı kırmızılı yönetimle bir görüşme gerçekleştirdi. 30 yaşındaki futbolcunun yönetimden bir sezon daha kalmak istediği, aksi takdirde serbest bırakılmasını talep ettiği öğrenildi. Galatasaray ile olan sözleşmesi 2021 yılına kadar devam eden Younes Belhanda'nın adı Arap kulüpleri ve Monaco ile anılıyor.